İDEF fuarında yeni bir ürünün, aslında Türk savunma sanayi takipçilerin merakla beklediği konsept bir ürünün şu anda önündeyiz. Ee, Roketsan tarafından geliştirilen Çakır seyir füzesini aslında birçoğunuz biliyorsunuz. yüz elli kilometre menzilli, e, yapay zeka destekli bir arayıcı başlığa sahip, e, oldukça gelişmiş bir seyir füzesi Çakır. Havadan atılabiliyor veya booster motor entegrasyonu ile karadan veya deniz platformundan atılabiliyor. Şu ana kadar biz hep işte Akıncı TİHA'dan atıldığına şahitlik ettik. Roketsan Çakır üzerinden yeni bir konsept geliştirdi. Aslında Çakır'ı konteyner içerisine gömülmüş bir e, silah sistemine entegre etti. Şu anda arkamda görüyorsunuz. Arkamdaki konteynerin üst tarafında dört adet yalıtımlı pod içerisinde dört adet Çakır seyir füzesi bulunuyor. Aynı zamanda konteynerin ön kısmında da birazdan göstereceğim, atış kontrol ünitesi var. Yani özetle bir adet konteynerden bir veya iki adet personel tarafından dört adet Çakır seyir füzesi istenilen noktaya koordinata güdümlü olaraktan, akabinde ise o koordinata, yani yüz yüz elli kilometre gittikten sonra koordinata ulaştıktan sonra ise arayıcı başlığını aktif hale getirip önceden arayıcı başlığını füze görev bilgisayarının içerisine yüklenen hedef görüntüyle yapay zeka destekli algoritmaları tarafından arayıcı başlığın görüntüsü birbirine uyuşturulup e, doğrulanıp hedefe nokta hassasiyetle isabet etmek üzere tasarlanmış e, füze ve e, silah sistemini görüyorsunuz. Burada yeni olan tabii ki füze değil, silah sistemi. Peki neden önemli? Şimdi siz bir noktaya e, bir savaş gemisini vurmak üzere bir savaş geminizi gönderdiğiniz zaman radarlardan, işte istihbarat uydularından, e, insan istihbaratı aracılığıyla veya çok farklı e, vasıtalar, istihbarat vasıtaları aracılığıyla sizin platformunuz daha o hedef noktaya gitmeden önce tespit ediliyor. Akabinde takip ediliyor. Dolayısıyla muhtemelen o görevi gerçekleştirmeden önce hasım unsurlar tarafından sizin savaş geminizin bertaraf edilme e, riski oldukça artıyor. Biz bunu Ukrayna-Rusya savaşında zaten gördük. E, veya karadaki bir hedefi vuracak olalım. E, bu konteyner içerisindeki füzeleri bir tıra yükleyip örneğin hedef bölgeye sevk edeceksiniz. İşte şu anki normal e, kara atmacanın, Bora'nın, Tayfun'u düşünün. Bir işte füze silah sistemini düşünün. E, son İran-İsrail savaşında da görüldüğü üzere siz tırnak içerisinde bir ampul gibi silah sisteminizi bir noktaya sevk ettiğiniz zaman bir silahlı insansız hava aracı tarafından veya farklı bir seyir füzesiyle sizin silah sistemi aracınız ve içerisindeki füzeler imha ediliyor. Dolayısıyla milyonlarca dolarlık bir zarar ortaya çıkmış oluyor ve yerine de hızlı üretilebilir sistemler olmadığı için bir açık oluşmuş oluyor füze envanterinizde.
Ama örneğin Ukrayna-Rusya savaşından örnek vereyim yine. Bir çöp kamyonunun içerisine, e, üstüne veya işte bir kamyonun dorsesi şeklindeki bu e, konteyneri koyup Çakır füzelerini hedef noktaya, konuşlandırma noktasına bunlarla birlikte sevk ettiğiniz zaman siz istihbarat tarafından bu ürünün, bu füzenin tespit e, riskini en aza indirmiş oluyorsunuz. Özellikle Çin Halk Cumhuriyeti son dönemde bu tip konteynerize silah sistemleri üzerine önemli çalışmalar gerçekleştiriyor. Aslında yani konsept olarak bu Türkiye'de de yeni değil. Roketsan iki bin on sekiz yılında biz haberini yapmıştık. Belki eski takipçilerimiz bizi hatırlarlar bu haberimizi. T R G üç yüzün ve T R G iki yüz otuzun, daha doğrusu o zaman yüz yirmi iki vardı. yüz yirmi ikinin konteynerlaştırılmış silah sistemine entegrasyonu yönelik bazı taslak fotoğraflar paylaşmıştı. Ama iki bin on sekizde bir taslak fotoğraf olan o durum şu anda bir gerçek ürüne doğru evriliyor. Şu anda onu görüyoruz. Ee, sadece Çakır füzesi değil, bu konteynera iki yüz elli kilometre menzilli atmaca füzesi veya istenildiği takdirde dört yüz plus menzile sahip kara atmaca füzesi de talep doğrultusunda entegre edilebilecek oldukça yenilikçi ve istihbari açıdan oldukça değerli bir ürün olmuş. Tabii füzeleri gördüğünüz bu füzelerin kontrol edildiği atış kontrol alanını da bir gösterelim. Dummy alan olduğu için istihbari açıdan bir zafiyeti yok. Roketsan'dan izin aldık ama çok da detaya girmeyeceğiz bu noktada. Çünkü burada da bazı aslında Roketsan'ın geliştirmiş olduğu özel teknolojiler var. Personel, atış kontrol sistemi personeli, operatör burada oturuyor. Önünde iki tane ekran var. Bu ekranlar aracılığıyla aslında ateşlenen her füzenin tamamını önündeki ekranlar vasıtasıyla konumunu takip edebiliyor. Görev iptali, görev güncellemesi gibi e, kabiliyetleri buradan aktif hale getirebiliyor. Aslında sistemin beyni e, ilk öncelikle burası, akabinde ise füzenin üzerindeki ana görev bilgisayarı diyebiliriz.